Aslanım benim. Gel bakayım sen de. Gel bakayım, gel gel. Hadi bir de hep beraber sarılalım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Çocuklar, beni görmek nasıl güzel duygu mu? Mutlu oldunuz mu? Bak sizin için geldim ya. Gel. Gel gel. Bu ne oldu? Miniğim. De. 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 Hadi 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 hadi. Süper kahraman örümcek adam var abi. Marvel karakteri. Şu an beni görmek Bolu'da nasıl bir duygu?
Mutlu bir duygu.
Mutlu bir duygu değil mi? Çok sevindin yani.
<laughs> Evet, çok sevindim.
Torunun falan var mıydı abi?
Efendim?
Torunun var mı?
Torunum var.
Seviyor mu örümcek adamı?
Tabii.
Sarılalım mı gel o zaman? Aslanım benim.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak sen de. Bay bay.
Şöyle alalım.
Sağ ol Ahmet. Gezer yerli örümcek adam 20. durağı Bolu halkını, esnafını, kardeşleri, çocukları, abileri, ablaları selamlıyor. Selamun aleyküm Bolu.
De hani gösteriyoruz ya, hani bize Amerika'daki filmlerde seyrediyoruz.
Ya ben öpeceğim mi? Öp bakayım.
<laughs> İnşallah onun gibi de Tabii tabii mutlu oldum.
Mutlu oldunuz değil mi beni gördüğünüz için? Elinizi öpebilir miyim?
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Olsun abi. Yani sizler mutlu olun. Ben hayallerimi yapıyorum şu an. Şehirlerdeyim.
He?
Hem tarihi yerleri gösteriyorum, hem de geziyorum. Hem de sizlerle sohbet muhabbet etme şansım oluyor.
Teşekkür ediyoruz.
Mutlu olduğunuz her seviniriz. O zaman o mutluluk bana ait abi.
Hadi, eyvallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Rica ederim, ne demek.
Sağ olun, sağ olun. Hadi hayırlı günler olsun.
Hayalim olan Türkiye'yi gezmek vardı kostümle. Acaba nasıl bir tepki alırım diye düşündüm. Gece hazırladım bavulumu. Sabah saatlerinde çıktım. Şu an 20. şehri tamamlamış üzereyim. Ve şehirlerde yaşadıklarım şunlar. %90 herkes şehrimize hoş geldin. Esnaflar kolundan çekmeleri, ikramlar, gezdirmeler. Çocuklar zaten hemen sarılıyorlar. Yetişkinler dahil. Onlar da sevdi bu yolculuğumu. Onlara motivasyon veriyorum. Hayallerden vazgeçmesinler. Ben 36 gündür yoldayım. Hayallerimden vazgeçmedim. Şu an 20. şehir Bolu'dan tüm Türkiye'ye sesleniyorum arkadaşlar. Hayallerinizden vazgeçmeyin.
Elbet başarı size bulabilir. Ben onların örneği oldum. Sizler de hayallerinizden korkusuzca sonuna kadar gidebilirsiniz diye Bolu sokaklarından tüm Türkiye'ye aktarıyorum.
Örümcek diyor.
Evet. Ama şimdi şöyle.
Ya ben sana bir şey sorayım. Bu binaya çıkıyor mu dedim.
Ama şöyle söyleyeyim. Ben şimdi örümcek adamım ya. Hani kendini atan çocuklar var ya, ben onlardan değilim.
Yoksa yürümede kulvar mı diyorsun?
Hayır hayır, ben iyi kahraman örümcek adam.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Hadi. Ha vakti var. Hadi güzel olsun hadi.
Okudun mu abi? Heh.
Ben seni yürümede kulvar çiziyorsun.
Tamam.